Size selam gençler. Bugün size hesabımda olan değişiklikleri göstereceğim. Arkadaşlar direkt karşınıza Colette geldi. Arkadaşlar kesin Brawl Pass'ten almış diyorsunuzdur. Ama arkadaşlar Brawl Pass'ten almadım. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'im etkinleştirilmemiş. Artı bir de şuradan gördüğünüz gibi Mr. P çıktı arkadaşlar. Ve Jin çıktı arkadaşlar. 3 yeni karakter çıktı ve hesabımı güçlendirmek adına çok iyi bir şey oldu. Arkadaşlar tüm karakterlerin hepsini 20 rütbeye bastıktan sonra bayağı böyle bir 15 karakterimi falan 550'nin üstüne koydum ki güç puanı alayım da 3000 güç puanım olsun. 2 tane mega kutu açayım dedim. Ve 350 kupa düştüm. 2 mega kutuluk teklif de yoktu. Sadece 1 mega kutu vardı. Gittim 1 mega kutudan Colette çıkardım. Ama ondan önceki gün Jin çıkardım. O da yine mega büyük kutudandı. Ondan Colette'den bir gün sonra da büyük kutudan yine bir Mr. P çıkardım. Hesabım 15.500'e kadar kasmıştım ama Jin çıktı. Öyle 15.500'e kastım ve Jin 100 kupa falandı. Ama bir sürü karakterim 550 üstünde olduğu için 15 karakterim falan 350'ye yakın falan kupa düştüm arkadaşlar hatırladığıma göre. Ondan sonra bu düştüğüm kupaları telafi etmek için yani bayağı bir yine düşen karakterlerimi çıkardım falan. Artık düşükleri falan çıkardım yukarı. Colette'i 158 kupaya kastım. İşte P 184 kupaya kastım. Jin'i 213'e kastım. Sezon sonuna kadar ben her sezon veya her 30 günde bir plan yaparım Brawl Stars için. Bu sezonki planım yani 16.000 kupayı rahat yaparım diye düşünüyorum. 16.500'ü de rahat yaparım. Sonra 17.000 yaparım diye düşünüyorum. Bu sezon sonuna kadar. Biraz zor olacak. Beni zorlar ama ders çalışacağım bir de. Yani zor günler, okula gitmeyeceğim ama uzaktan eğitimden devam edeceğim. Ben 6. sınıftayım. Yüz yüze eğitim açmadılar. Keşke açsalardı ya. Neyse bir şey olmaz, yine uzaktan eğitimde telafi ediyor yani. EBA'dan falan çok çalışıyoruz. İyi. Brawl Pass bayağı kastım. Günümün çoğu Brawl Stars oynayarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle. Yani görevlerin de birçoğunu yaptım. Günlük görevler falan yaptım. Brawl Pass'ı 40'a kadar getirdim. Görev var. Öyle işte. Bizim kulübümüz Zurna. Oraya da tabi isteyenler girebilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işte böyle kulübümüzü 100 kişiye kadar çıkarttık. Yeniden ben 8 kişiyi sildim. Yeni güçlü kişiler gelsin. Kulübü bir ara 300 bin yaptık. Böyle kulübün birincisi Mahmut. Sen bu kulübün başkanı değil miydin dedi. Arkadaşlar biz Mahmut'u bu klanı Mahmut'la beraber taşıyoruz. O yani bir ay o başkanlık yapacak, bir ay ben. Kulübe de şöyle yazmıştım zaten. Arkadaşlar Mahmut kulüp başkanlığına her ay değişeceğiz. Ekim ayının sonuna kadar başkanlık onundur dedim. Mahmut'tan o ayda canlı yayın açmıştık arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bazılarınız bilmiyordu. Nonolay'dan canlı yayın açtık Mahmut'la. Sabah 7 4.30'da falan açmıştık bir tanesine. 56 kişi mi 54 kişi mi ne katıldı. Bayağı mutlu olduk Mahmut'la. Arkadaşlar bir kere daha sabah saat 3 gibi canlı yayın açtık. Yine 28 kişi daha katıldı. Yine mutlu olduk. Ya orada ne yapıyoruz yani kupa falan kasıyoruz. Yani bir süre daha Nonolay'da canlı yayın gelmeyebilir. Zaten canlı yayınlarımıza da durmadan diyoruz. Lütfen YouTube kanallarımıza girin. Mahmut'un kanalı Mutant Bike. Oraya da gidip abone olursanız sevinirim. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. Like atarsanız çok teşekkür ederim. Öyle işte günler sıkıcı mı geçer diye, nasıl mı geçer diye. Ya Brawl Stars olmak eğlenceli ya. Bu sezon sonuna kadar falan 17.000 kupaya yaklaşacağım ya 17.000 kupa olacağım gibi. Ya 16.800 falan yaparım rahatlıkla sezon sonuna kadar. Yıldız puanı için gelecek olursam da zaten bu karakterler 15-20 rütbeye kadar yükselecekleri için bu yeni 3 karakter. Yani sezon sonunda da bir mega kutu açarım. Bolluk ve kıtlık map'i gelmiş. Onu da bayağı kasar. Ya bu maçta bu videoda biraz sohbet ettik. Falan filan işte. İyiydi. Yine YouTube'da da gelişmeye başladık, 34 kupayım. Ama önceki bir videomda herhalde söz vermiştim diye hatırlıyorum size. Bir hesabım vardı. O hesabı size çekiliş yapacaktım, söz vermiştim. İstiyorsanız da şimdi o hesaba geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu an o hesaba geldim. Çekilişin şartlarını şimdi açıklıyorum. Çekilişin şartları. Ama önce bir bunu tanıtayım. 2000 kupa yaparım dedim. Ama bir baktım şey oldu ya. Yapamadım. Ya büyük hesabı bayağı kastım. Bu hesabı da yine güzel karakterler var ya.
Evet, bunları alamadık. Burası 15 16 olmak üzere. Çekiliş 5 gün sonra açıklarım. Hatta belki YouTube'dan canlı yayın açıp bilene gösterebilirim yani. Saat falan belirlerim. Ve belirleyeyim ya ben saati. Bu hesabı zaten çekiliş olmasını isterseniz ama önce bir hesabı tanıtayım. Şöyle Frank, Bibi, bir tane Süper Ender var, iki tane destansı var. Bu Bibi ile Frank'te fazla kasmadım ki hesap kimin olacaksa kassın diye. Arkadaşlar çekilişin şartlarını söylüyorum. Kanalıma abone olmak, like atmak, ya paylaşmak şey değil de istiyorsanız paylaşın ya. Ya paylaşmanızı isterim de mecburi değil paylaşmak. Yorumlara katılıyorum yazmanız yeterli. Peki şeyi nasıl yapacağım çekilişi diye sorarsanız zaten fazla kişi katılmaz diye düşünüyorum. En fazla taş çatlasa bir 10 kişi falan katılır yani. Herkesin ismini ve isminin baş harfini belki biri ismini söylemek istemiyor olabilir. Gelip yorumlara katılıyorum yazacaksınız. İsmimin çıkmasını istemiyorum yazabilirsiniz Çarkıfelek'te. İsmim çıkmasın yazarsanız yanınıza o zaman bir baş harfinizi koyarım. Yaptıktan sonra da geliyorsunuz ama katılıyorum yanına da şey yazacaksınız arkadaşlar. ID'nizi yazacaksınız ki ben şuradan size arkadaş ekleyeyim. Arkadaş ekledikten sonra yani o saatlerde hemen yanıma gelirsiniz. Yanımdayken de hemen konuşuruz. Gmail adresini veririm. Tabi bu hesabı daha ben Gmail'e bağlamadım. Onu bağlayacağım az sonra. 5 gün sonra bağlarım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.